Kızım benim ya.
Sallayalım çocuğu.
Ne kadar tatlı bu kız ya.
Aşkım benim bir tane bir tane. Bir tane kızlar arasında bu da ikinci sırada.
Aselmira? Bahar nerede bu arada?
Sallayalım.
Ne yapıyor acaba?
Bilmem ki ne yapıyor.
Anne.
Ne yapıyorsun kız sen?
Beni de birazcık sever misiniz?
Neredesin sen?
E, odamda ders çalışıyordum.
Ders mi çalışıyordun?
Bitti dersim.
Çalışacaksın tabii ki.
Çalışacaksın tabii ki.
Senin tek görevin o ders çalışmak.
Bitti.
Sürekli ders çalışacaksın artık.
Dersim bitti anne.
Ha, derste yapmaya devam etsin. Ya da niye ders yapıyor ya? Evin temizliğini yapsın biraz. Yerler süpürülecek.
Yap tabii ki yani.
Hadi yürü. Yerleri süpür biraz hadi. Kocaman kız oldu. Hala daha beni sevin diyor ya.
Allah Allah.
Seni mi seveceğiz biz sürekli?
Allah Allah küçük.
Ay benim güzel kızım.
Değil mi aşkım?
Evet.
İyi temizle, iyi temizle. Şuraları da temizle.
Çabuk çabuk hadi oyalanma. Yalandan temizleme. Hiçbir tane tes yer kalmasın.
Tamam.
Vallahi bir daha temizletirim Bahar. Duydun mu beni?
Tamam olsun.
Boş boş geziyor sürekli ya. İşi gücü boş boş gezmek.
Anne, bence onun adı kül kedisi olsun.
Kül kedisi mi olsun? Tamam.
Anne.
Kül kedisi. Sus kız, cevap verme anneye.
Allah Allah.
Kül kedisi diyoruz hala da.
Ben Banu Ali'yi hamburger yemeye götüreceğim birazdan.
Ya Aselmira da gelsin o zaman.
Evet. O da gelsin.
Baba beni de götürür müsün?
Sen daha temizlik
Efendim?
Beni de götürür müsün?
yapacaksın. Beni de götürür müsün diyor.
Hayır, sen işlerini yap. Sen ev temizliğini yap.
Evet da.
Yemekleri yap.
Yukarı üst kat falan da temizlenecek. İnşallah o da dağınık değildir Bahar.
Anne ben dağıtmadım ki bana anne dağıt.
Banu Ali dağıtacak, sen toplayacaksın. Senin görevin evde yerleri temizlemek, etrafı toparlamak. Duydun mu beni?
Ama anne.
Sus, cevap verme. Bir de cevap veriyor. Buna çok yüz verdik bu araya.
Evet ya, çalışsın biraz. Ay kızıma bak. Ay benim aşkım.
Uy benim güzel kızım benim.
Anne, anne baba niye niye bizi beni hiç sevmiyorsunuz?
Saçma sapan konuşma bak. Yere yastık düşmüş, onu koy yerine. Boş boş durma. Hadi. Ay bizi dinliyor burada. Gitsin öbür odaları temizlesin ya.
Evet ya, biz bir sohbet edemedik. Git başka odaları temizle ya.
Götür. Götür şu süpürgeyi. Şunu da çıkartayım dur.
Tozlar falan da.
Tamam yeter artık, git. Hadi biraz da yerleri bile de yap.
Hadi.
Güzel güzel. E hazırlanalım mı biz de?
Eee ee.
Kül kedisi.
Hazırlanalım bence ya.
Bence de hazırlanalım. Güzel hamburger yiyelim.
Kül kedisi.
Evet.
Dondurma da yeriz.
Oo, hem de en güzelinden yiyelim. Tam milkshake yiyeceğim ben. Ben milkshake yiyeceğim.
Milkshake. Banu Ali sen?
Ee, ben de miş, mişek.
Külahta yer.
Sen de milkshake.
Çilekli mi kakaolu mu?
Çiçekli.
Aselmira ne yiyecek? Aselmira sen külahta mı yiyeceksin kızım? Aselmira'nın şu anda uykusu geldi herhalde.
Evet, külahta yiyeceğim anneciğim.
Beşiğini sevdi benim kızım.
Evet, çok.
Salla babası, salla da uyusun.
Uyuyacak, uyuyacak. Bak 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 uyuyacak bak şimdi.
Ya da Aselmira evde kalsın, Bahar ona baksın.
Gel gel.
Bakıcılık yapsın biraz da.
Evet, baksın ya.
Sadece temizlik yapmayla olmaz böyle bu
Baksın ya.
Hatta biz sallamayalım, o sallasın.
işler. Bence de o salsın. Biz kendimizi niye yoruyoruz ya?
Bahar.
Bahar.
Geldim.
Gel bakayım gel, onu kenara koy.
Kül kedisi gel.
Biraz kardeşini salla, uyut onu.
Anne onu adı,
Oyalanıyor bak, çok oyalanıyor. Sen
Bilerek yapıyor
anne onun
konuş bununla ya.
ya.
adı kül kedisi.
Kül kedisi gel buraya.
Geldim.
Çok oyalanıyor çok. Gökhan bak buna bir ayar versen olmaz böyle.
Gel buraya çabuk. Çabuk karşıma gel. Çabuk karşıma gel. Bunların hepsini sen temizleyeceksin.
Topla.
Çocuğa sen bakacaksın.
Topla onları.
Evin bütün işlerini sen yapacaksın. Duvarları sileceksin. Avizeleri sileceksin. Mutfakta yemeği yapacaksın. Geç karşıma çabuk. Büyüdün artık sen. Kocaman bir kız oldun.
Evet bu görevler artık
Tamam mı?
Ama o
Bak.
senin.
da, o da yedi yaşına girdi.
Banu Ali. Banu Ali kirletecek. Gerekirse her yeri pisletecek. Sen temizleyeceksin.
Üstünü bile pisletmiş.
Evet. Onu da yıkayacaksın.
Evet onu da birazdan çıkart anneciğim, onu da Bahar yıkasın.
Temizleyeceksin. Senin görevin.
Makineyi çalıştırmayalım.
Hep senin yüzünden kirlenmiş zaten üstü de.
Evet sen yapmışsındır kesin onu.
Sen yapmışsın.
Hayır ben yapmadım.
Anne, ben yukarı çıkıyorum.
Cevap verme.
Yukarıda bir yerde oyunlar oynayacağım.
Oyna anneciğim.
Anne kesin dağıtacak yine.
Dağıtırsa toplayacaksın. Senin görevin zaten etrafı toparlamak Bahar. Salla kardeşini, uyut.
Yavaş salla. Çocuğu yavaş salla biraz.
Tamam.
Neyse.
İncitme çocuğu ya. Bu nasıl bir çocuk oldu ben anlamadım ya.
Ben de anlamadım ya. Çok yoruluyorum ya.
Öbür çocuklar çok iyi.
Evet.
Aselmina çok iyi. Banu Ali çok iyi. Bu çocuk hiç çalışmıyor ya.
Evet. Ne yapacağımızı da bilmiyorum yani.
Ben de anlamadım ya. Dışarıda da mı çalışsa bu? Para getirse biraz ya.
Su satsın dışarıda istersen.
Bir şeyler yapsın.
Biraz su alalım da evet.
Evet.
Kapının önünde su satsın biraz.
Su satsın. Evet satsın. Para kazansın. Para kazanacaksın bundan sonra. Su satıp, tamam mı?
Bundan sonra para kazanacaksın, tamam mı? Dışarıda su satacaksın. Böyle boş boş olmaz. Yediğin ekmeğin hakkını vereceksin.
Saçları da çok dökülüyor. Saçlarını kestirelim.
Sıfıra vuralım mı saçlarını?
Hayır anne.
Evet bence sıfıra vuralım saçlarını.
Evet evet. Senin makine vardı ya. Olmadı sen onu getir. Birazdan işleri yapsın. Olsa saçını sıfıra vuralım bitsin.
Bitsin. En son saçlarını sıfıra vuralım.
Aynen öyle.
Anne, ben de anne istediğince kadar oynarım.
Efendim kızım.
O toplasın.
Hadi yürü.
Topla çabuk.
Yürü bakayım.
Çocuk dağıtmış.
Hadi yürü. Yürü. Aa bak bak.
Yavaş. Gel çabuk özür dile.
Hızlı hızlı nasıl?
Kardeşinden özür dile çabuk.
Buraya gel. Hemen buraya gel. Özür dile hepimizden. Bak bir de gülüyor utanmaz ya. Özür dile hepimizden.
Özür dilerim.
Tamam bir daha yapmıyorsun. Çık yukarı. Bakacağım doğru düzgün topluyor musun toplamıyor musun?
Ben de bakacağım anne.
Beni niye sevmiyorlar? Ben onlara ne yaptım ki?
Hadi gidelim anneciğim. Kaytarmasın bu yaramaz.
Ne kadar çok dağıttım.
Çok mu dağıttın?
Evet.
Kız sen de biraz insaflı olsaydın. Niye o kadar çok dağıttın? Ne oldu? Çok mu dağıttın etrafı? Hii. Ne bu dağınıklık Bahar? Ne bu dağınıklık?
Anne ben bir şey yapmadım.
Sus! Cevap verme. Banu Ali yeter artık sen de. Yeter. Toparla bakayım kül kedisi şuraları. Boş boş duruyorsun evde sürekli. Heh, biz de uzanalım şöyle birazcık dinlenelim de toplasın. Topla, ne bakıyorsun bana? Topla oraları.
Ben uyuyacağım.
Ay, dinlen anneciğim dinlen. Sen yoruldun, üst kata çıktın. Sana diyorum ki üst kata inip çıkarken dikkatli ol diyorum. Bacaklarını yoruyorsun güzel kızım benim.
Anne ama ben de çok yoruldum.
Ne yaptın da yoruldun da? Bir yer süpürdün be.
Şunları topla.
Daha bir sürü işin var. Topla bakayım şunları hadi. Bak bak ay etrafın haline bakın ya. Buraları toparlıyorsun. Sonra da aşağı iniyorsun, yerleri vileda yapıyorsun. Duydun mu beni?
Anne ama vida, velada takmayı bilmiyorum ki.
Öğreneceksin. Benim yapacağım hiçbir şey yok. Öğreneceksin. Gel anneciğim Banu Ali, biz aşağı inelim.
Niye siz bana böyle davranıyorsunuz? Ben, ben size ne Yaptım ki.
Cevap verme bana. Sen büyüdün artık. Bu işleri yapman lazım.
Ben daha çok güçlüyüm. İstediğim zaman oynayabilirim.
Evet, Banu Ali çok küçük. Bu işleri sen yapacaksın. Hadi gel bakalım güzel kızım.
Ama anne bak yerleri kalem yapmış.
Tamam, sen toplayacaksın. Allah Allah, yürü anneciğim.
Anne.
Sus, cevap verme. Ben şimdi seni dinleyemem. Ben Banu Ali güzel kızımla ilgileniyorum. Yürü bakayım anneciğim. Hangi hamburgeri yiyeceksin onu düşün birazcık.
Ya ben onları ne yaptım ki bana böyle davranıyorlar? Hem bu odanın haliyle ben bunları ne ara toplayacağım? Of, benim karnım da şimdi çok acıktı. Babaannem de dışarıda, ne yapacağım ben şimdi? En iyisi aşağı inip anneme açım diyorum. Belki bana bir şeyler verir.
Ay Banu Ali ya, ben orada bir büyük hamburger vardı ya, ondan yiyeceğim. Hayatım hadi çıkalım artık, hamburgerciye gidecektik ya.
Bahar nerede? Bağırıyorum bağırıyorum gelmiyor. Çocuk ağlıyor.
Yukarıyı toparlıyor ya.
Neredesin sen?
Anne, benim karnım çok acıktı.
Ne oldu?
Biraz bana yemek yapar mısın?
Üf, karnı acıkmış, kuru ekmek vardı.
Kendi yemeğini kendi yesin ya. Bize ne ya?
Kuru ekmek vardı, şimdilik vereyim de. Bir şey söyleyeceğim.
Kendin yap.
Ya şimdi mutfağı falan dağıtıcı toplayamazdı. Ben buna en iyisi bir kuru ekmek vardı, onu vereyim. Bu onu yesin, biz hamburger yeriz.
Var var. Üç gün önceki ekmek var ya, onu ver yesin.
Küflenmiş de o, bir şey olur mu midesine be?
Bir şey yok. Küflenmeyeni ver, bırak. Bir şey olur.
Tamam, küflenmeyeni vereyim.
Ya da başımıza.
Bak bir de diyorsun ki bizi, beni sevmiyorlar. Küflenmemiş ekmekten vereceğim. Daha ne istiyorsun?
Kendiniz bir tane yepyeni bir hamburger alıyorsunuz.
E, yiyeceğiz tabii. Sen büyüksün. Çok yedin bu yaşına kadar.
Anne, ama ona da ekmeğinden bırakır hamburgeri.
Efendim. Ay hamburger ekmeği taze olur buna be. Buna niye taze ekmekten <laughs> verelim? Bu bayat yesin ya. Bayat yesen. Dur bayat ekmek getireyim şuna. Bu da çok sertleşmiş ama dişi falan kırılır mı bilemedim ama. Al kız bak.
O ne be?
Beş gün önceden açma kalmış. Bugün çok şanslı.
Olsun. O çok iyi.
Al al.
Ekmek yok muydu?
Al. Ay bu vardı çok sert. Dişi falan kırılır mı?
Istıramıyor. <laughs>
Isırsana.
Istıramıyor.
Isır hadi.
<laughs> Hadi.
Git hadi git odanda ye hadi. Git yukarı. Kuru ekmeğini odanda ye. Hadi.
Anne, hem de oraları yutacak ya kendisi temizlesin.
Efendim kızım. Kendisi temizleyecek tabii kızım. Daha alt katı temizleyecek. Ama ben bir şey söyleyeyim.
Ana!
Biz hamburger yemeye bu işi bitirsin öyle gidelim. Biz gidersek kaytarır yatar bu.
Ama hamburger yemeye gidiyorsa buna da bir şeyler getirelim. Ne getirelim biliyor musun?
Ne getirelim?
Orada artan patatesleri getirelim. <laughs>
<laughs> Allah sizi ne yapmasın ya.
Başka ne getirelim Banu Ali? Orada masalarda yemek artıyor, onlardan getirelim mi?
Yemek artıklarından mı?
Evet.
Yok be, abartmayın ya.
<laughs> Bir şey olmaz ya.
Bence ne de biliyor musun? Tolanın dibinde taze şeyleri.
Buz kalıyor, onu getirelim. Buz getirelim kolay ya. <laughs> Su koyalım içine. <laughs> Ya bir de yemek yiyecekmiş ya.
Sevmiyorlar. <laughs>
Dur ekmek yiyecek.
Yemek falan yok ona. Kuru ekmeği yesin.
Bu ekmek de çok güzel. Ben bunu nasıl yiyeceğim? Ama açım, yemek zorundayım. En iyisi hemen odamı toplayayım da bana başka başka işler yaptırmasın.
Ben en iyisi aşağı gideyim. Belki bana bir şeyler verirler.
Nerede kaldı bu kül kedisi ya bir saattir?
Ben de anlamadım. Çocuğu ben uyutuyorum ya.
Olmaz ki böyle, yorulursun hayatım.
Bu benim görevim ya.
Bir dakika, tabii ki senin görevin değil.
Ben babayım yani. Benim görevim ne?
Bahar, kül kedisi neredesin? Toparladın mı yukarıyı?
Hı hı.
Daha hala ekmek yiyor. Bak etrafa kırıntılar döküyor.
Bırak o ekmeği yeme. Yeter artık.
Yeter artık. Bırak ekmeği de.
Doymuşsundur.
Bir saattir yemek yiyor. Yiyor yiyor doymuyor ya.
Allah Allah. Şuna bak ya.
Bu ne ya böyle?
Biz kaç tane hamburger yiyeceğiz Banu Ali? Üç tane yerim ben.
Ee, beş tane yerim.
Ben de iki tane yerim rahat.
Tamam beş üç. Tamam. Şuna bak ya, bir tane poğaça yedin koskocaman.
Hala doymadın değil mi?
Doymuyorsun ya. Hiç doymuyorsun ya.
Niye doymuyorsun sen ya?
Doydum bile.
İyi çok şükür. Hadi bakayım Vilada'yı getir. Yerleri sil. Sonra da daha ekmek almaya gideceksin dışarı.
Anne bir dakika.
Nereye gidiyorsun? Bak yine bu bir yaramazlık yapacak bak. Onu kızdırmak için.
Evet.
Ama gerçi kızamaz ki. Biz varken nasıl kızacak?
Kızamaz yani. Ne demek yani küçücük çocuğa kızmak olur mu ya?
Hiç olur mu? Baksana. Aa, çocuk bile bak of çekti ya.
Anne, onu çağıracağım, bu suyu vereceğim.
Efendim. Ne yapalım biliyor musun? Bence o suyu yere dökelim. Temizlesin orayı.
Şuraya dök, tamam mı?
Dur gelsin de öyle, dur gelsin. Kız neredesin? Hadi gelsene bir saattir.
Şeyi takıyorum.
Çabuk tak.
Hadi be, seni bekleyeceğiz ya.
Oyalanma.
Biz dışarı çıkacağız. Yemek yiyeceğiz.
Yemek yemeye gideceğiz.
Acıktık.
Sen gibi karnımız tok değil bizim.
Hamburger yiyeceğiz.
Gel buraya. Güzel güzel sil.
Ne yapıyorsun?
Gel bak. Ha, sil bakayım şurayı, sil. Sil çabuk.
Sil çabuk sil.
Sil bak. Su döktü.
Parke şişecek çabuk.
Çabuk çabuk. Eğer parke şişerse bu su satsın, onun parasını alalım bundan.
Evet, hep onun hatası.
Ya baksana yerlere hep bunun saçı dökülmüş. Şu senin makineyi getir, bunun saçını bir sıfıra vuralım biz hadi. Getir getir vuralım vuralım yeter.
Vuralım mı diyorsun artık yani? Bence de vuralım yani. Yeter yani, yeter.
Böyle olmaz. Bir de güzel tokalar falan takmış.
Ben geçerken yapma bir daha.
Özür dilerim.
Al şu şurayı da iç iç.
Al götür onu mutfağa götür.
Bu ne be?
Bak bak ses yapıyorsun ya. Alt komşularla kavga ettirecek bizi. Çabuk o suyu bırak gel.
Hatta biz tavsiye onu da yapıyor ya.
Evet onu göndeririz. Ne yapıyorsa yapsın, kendi kavga etsin. Kız hadi kız oyalanma Bahar. Çabuk. Sil şuraları hadi. Boş boş duruyorsun.
Ne hadi hadi deyip duruyorsun?
Sen cevap mı verdin Banu Ali'ye?
Yok anne.
Sakın. Benim kızıma kimse cevap veremez. O bir prenses. Sen kül kedisisin. Kül kedileri çalışır.
Anne niye bana böyle davranıyorsun?
Al çalış.
Ben sana...
Topla topla hadi. Tamam Banu Ali artık kızım bir şey dağıtma da bir yerleri silsin, ondan sonra dağıtırsın, tamam mı kızım?
Tamam anne.
Hadi oyalanma kül kedisi. Hadi.
Aa anne şurayı da silsin ya, şu tahtayı.
Oraları zaten silecek anneciğim, her yeri silecek.
Tahtayı tahtayı.
Onunla silinir mi hiç? Hiç de bilmiyor. Kız yerleri silsene ilk önce. Sil şuraları, bir de gülüyor bak. Sen biraz daha saçını sıfıra vurunca görürsün gününü.
Hayır!
Gör bakalım. Gel buraya, şuraya otur hemen.
Allah!
Hemen buraya gel. Bahar buraya gel.
Gel buraya çabuk. Çabuk buraya gel.
Hemen gel şuraya otur. Şuraya otur.
Saçlarını sıfıra vuracağız.
Otur.
Saçları çok dökülüyor. Gel buraya.
Evet saçların çok dökülüyor, otur. Saçlarını bir sıfıra vuralım önce. Otur. Otur şuraya.
Aa!
Otur.
Otur.
Otur. Gel bakayım buraya.
Keseceğim saçını. Her yeri sen temizleyeceksin.
Temizleyeceksin.
Her şeyi sen yapmak zorundasın.
Hadi sıfıra vur Gökhan, hadi.
Sıfıra vuracağım saçını.
Yapmayın.
Sıfıra vur.
Yapacağım, yemek yemeyeceksin.
Saçımı kesmeyin. Saçımı kesmeyin. Ah! Neredeyim ben? En son benim saçımı kesiyorlardı. Yoksa bu bir kabus muydu? Hemen babamın yanına gitmeliyim.
Bahar da yani öğlen öğlen uykuya yattı çocuğum. Niye uyudu ya? Çok mu yoruldu, ne yaptı?
Çok uyuyor ya.
Anne!
Çok ders veriyorlar.
Kızım hoş geldin.
Efendim aşkım?
Anne çok kötü bir kabus gördüm.
Ne kabusu? Gel bakayım, ne oldu bir tanem?
Siz, siz bana çok kötü şeyler davranıyorsunuz. Hatta benim ismime bile kül kedisi koymuştunuz.
Hii, oy ben kıyamam Gökhan ya.
Allah Allah, gel kızım gel aşkım gel.
Koş babaya bir sarıl. Hiç öyle şey olur mu anne?
Ben kıyamam kızım. Ya canım.
Hii, biz sana şöyle davranır mıyız?
Biz sana öyle davranır mıyız hiç kızım? Sen bizim bir tanemizsin.
Sen bizim prensesimizsin.
İlk göz ağrımızsın sen bizim.
Sen bizim Barbie'mizsin. Ben ilk senin sayende anne oldum ya.
Hem, hem siz, hem siz bana kuru ekmek yediriyordunuz.
Evet. Öpücük ver babaya. Oh.
Kendiniz hamburger yemeye gittiniz.
Oy kıyamam.
Oo.
O zaman tamam, o zaman hemen hamburger yemeye gidiyoruz.
Biz hamburger yemeye mi gidecektik? O zaman ben kızımı. Ben kızımı o zaman hamburger yedirmeye götürürüm hemen şimdi.
Hadi bakalım, hemen hazırlanın.
Hadi hazırlanın çabuk. Hazır mısınız?
Bahar'ıma bir de üstüne ne biliyor musun? Dondurma. Hem de en sevdiği dondurmadan, tamam mı aşkım?
Tamam. Kabus görmüş kız ya.
Ve kabusları gör.
Minecraft dondurması oldu.
Minecraft dondurması da olur. Ne istiyorsa benim kızım. Madem çok kötü bir kabus görmüş, benim kızıma rüya gibi bir gün geçirtelim bugün.
Evet. Ya. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere.
Hadi.
Görüşürüz.